Hocam merhabalar. Biz geçmişi bitirdiğimizi sanıyoruz ama bazı insanlar için geçmiş bitmiyor ve bu cinsel yaşamımız için de geçerli. Geçmişi düşünmek, eski sevgiliyi düşünmek cinsel yaşamda bizi nerelere götürür?
Şunu söyleyeyim, öncelikle bu etik mi değil mi diye bir tartışma var. Yani eski sevgilimi düşünerek yeni sevgilimle sevişmek etik mi? Bu doğru mu? Bu büyük bir ahlaksızlık mı? Öncelikle bunun sorusunun yanıtına verelim. Şimdi etik diyebilmemiz için bunun bir faydası var mı, bir zarar var mı noktasına bakmak lazım. Sonucuna bakmak lazım. Eğer eski sevgiliyi düşünerek yenisiyle sevişebiliyorsak ve bu ötekinin bilmediği bir sırsa o zaman bu faydalı bir şeydir. Ama ben eski sevgilimi hayal etmeden yenisiyle sevişemiyorsam o zaman yenisiyle de aram bozulacak demektir. Birincisi bu. İkincisi de şöyle, yenisiyle demek ki bir mutluluk yok. Yenisiyle demek ki bir eksiklik var ki biz eskiyi hayal ediyoruz. Ha eskiyi niye bitti? O zaman niye eskiyle devam etmiyorsun gibi sorular olabilir ama bazen ilişkinin başlaması da bitmesi bizim elimizde olmayabilir. Ama esas önemli olan konu yenisiyle bizim işleri daha güzel hale getirebilmemiz lazım. Bunu erkekler de yapabilir, kadınlar da yapabilir. Böyle bir şey yapmak kişiyi suçlu yapmaz. Ama bunu söylediğiniz zaman bu çok büyük bir saygısızlıktır, bu çok büyük bir kabalıktır.
Travma da oluşturabilir.
Bu da bir travmadır. O nedenle bunu erkek de yapıyor olsa, kadın da yapıyor olsa paylaşılmaması gereken bir durumdur. Bu öznel bir sır olarak kalmalıdır. Çünkü Türklerin kadim bir atasözü vardır. Her doğruyu her yerde söyleme. Bu her yerde söylenmeyecek bir sırdır. O nedenle partnerin bunu bilmek zorunda değil. Ama biz bu duyguyla, biz bu kurguyla, biz bu hayalle, yenisiyle daha tutkulu sevişiyorsak o zaman ne yapacağız? Bir yerlerde bir sorun var yenisiyle ilgili. Oraları konuşacağız. İşte cinsel iletişim kurmak böyle bir şey. Ve partnerler birbirleriyle açık iletişim kurdukları zaman, rahatsız oldukları, hoşlandıkları, beklentileri olanları paylaştıkları zaman o zaman yenisini de ne yapabilirler? Daha güzel hale getirebilirler. Öbür türlü yeni ne olur? Bir zaman sonra istenmeyen hale gelir ve sürekli partner değiştirmek gibi bir durum söz konusu olur. Ama önemli olan seks dışında o partnerle uyumluysanız, bizim üçleme dediğimiz bir durum vardır. Denklik. Yani o kişiyle aranızda bir denklik var mı? İnanç anlamında, kültür anlamında, yaşam şekli anlamında, ekonomik anlamda. O denklik varsa iki aranızda bir ne var? Duygusal anlamda bir beğenme, hoşlantı varsa. Üçüncüsü cinsel çekim var mı? Bu üçlemenin içerisinde o kişi ilişkiyi başlatmıştır. Ama o ilişkideki cinsel haz kalitesi her zaman mukayese edilebilir ama bu mukayeseleri paylaşmamak ve ötekinden, geçmişten öğrenerek yeniyi güzelleştirmek diye bir tabir var. Bizim bunu yapmamız lazım. Yani geçmişte yaşanmış her şey aslında bir tecrübedir. Bugünle geçmiş arasında yaşadığımız her şey bir tecrübedir. O tecrübeleri bugüne taşımak, bugünü güzelleştirmek, var olan ilişkiyi de güzelleştirmek anlamına gelir. Yani böyle bir şey yapan insanlara biz buradan seslenelim. Bir, bu sizi kötü bir insan yapmıyor, ahlaksız biri yapmıyor, etik bir ihlal yapmıyor ama bunu söylemek sizi kaba bir insan yapar. İki, eskiyle yaptığınız güzelliklerin detaylarını çıkarıp onu yeniyle aranızda da monte edebilirsiniz. Bu da yeniyi güzelleştirmek için size sırlar da verir, yol da gösterir. Bunu da yapabilirsiniz. Ve üçüncüsü, dediğimiz gibi yeninin yine yeni yeniden güzelliklere dönüşebilmesi de onunla daha fazla cinsel iletişim kurmanıza bağlı. Ve bu cinsel iletişimi arttırdığınız sürece de buna da gerek kalmayacaktır. Böylece siz de daha var olan gerçeklik içerisinde bir kurgunun içine girebileceksiniz demektir.
Şimdi bazı çağrıştırıcıları da herhalde normal kabullenmek gerekebilir, değil mi? Yani örneğin bir koku, bir müzik ya da birlikte gidilen bir mekan, bunları anımsayabiliriz ama önemli olan hala orada bir duygunun aktif bir şekilde kalıyor olması. Yani aklımıza hiç getirmemekten bahsetmiyoruz herhalde burada.
Bizim elimizde olan bir şeyler var. Elimizde olmayan şeyler. Mesela aklımıza gelmesi elimizde değildir. Ama onu bir kurguya dönüştürüp sürdürmek elimizdedir. Yani bir düşünce, bir görüntü, bir sahne, bir koku aklımıza gelebilir. Ama ona odaklı, onu sürdüren, onun etrafında dönen bir seksüel aktivite yapıyorsak, evet orada biz ne yapıyoruz? Bilinçli bir yatırım yapıyoruz. İşte eski sevgiliyi hayal ederek sevişmek aslında bilinçli bir yatırım. Ama eski sevgilimizi zaman zaman hatırlamak, onun kokusunu, görüntüsünü zihnimize bir anda gelmesi elimizde bir şey olmayan bir durum. Ama onu sürdürmek elimizde. Ona çok dikkat etmek lazım.
Şimdi burada bu hikayelerde, bu tür senaryolarda aslında böyle yarım kalmış geriden gelen hikayeler görebiliyoruz. Ya da istenmeden yapılan evlilikler, birliktelikler görebiliyoruz. Yani bu insanların acaba farkında olmadan kendinin içinde buldukları bir seçim mi? Ya da işte klasik filmlere konu olmuş bir şekilde aklı hep orada kalmış ama yeniyi mantıken tercih etmiş insanların mı içinde bulunduğu bir durum?
Şöyle söyleyeyim, yani bu yarım kalmış bir hikaye olabilir. Ama bu bir terapi konusudur. Yani eğer biz istemediğimiz bir evlilik yapmışsak, eğer biz zorla bir ilişkiyi bitirmişsek, bunun acıları ve sancıları olur. Bu bir terapi konusudur.
Ve bu hem bireysel bir psikoterapi konusudur ve buna bağlı bir cinsel sorun yaşanıyorsa bu aynı zamanda cinsel terapinin de konusudur. Ama insanların böyle durumlarda yardım almaları gerekir. Çünkü bitmemiş aşklar, yarım kalan işler her zaman terapistlerin gündeminde olan konulardır. Var olanla mutlu olamamak, eski mutluluklarımızı özlemek, var olanın değerini düşürmek, bunların hepsi gene terapi konusudur. Lütfen içinizde büyütmeyin, kendinizi suçlamayın, partnerinizi suçlamayın ama yardım alın. Çünkü bu bir yardım konusu. Ama biz böyle şeylerin sanki bir hastalık olmadığını düşünüyoruz. Bir problem olmadığını düşünüyoruz. Aman canım işte bu hayatın bir gerçeği diyoruz ama konuşarak insanlar birbirini hasta eder, konuşarak insanlar birbirini iyi eder. Ama sessiz konuşma dediğimiz düşünceler bazen bize mutluluk verirken bazen de en büyük kederimizi oluşturabilir. Kederlendiğinizde bu kederi bir uzmanla paylaşın, bir cinsel terapistle, bir psikoterapistle paylaşın ki kederiniz bitsin. Çünkü kederlendiğiniz her şey kaderiniz olur. Ve isyan ettiğiniz kader de imtihanınız olur.
Genellikle bu tabloyu mutsuz birlikteliklerde görüyoruz ya da ilişki içerisindeki bir problem mi bunu tetikliyor? Ya da her şey yolundayken de insanlar acaba geçmiş ilişkilerini hatırlayabilirler mi?
Şöyle söyleyeyim, biz mutlu olmak için aslında emek verebiliriz. İlişkiyi de güzel başlatabiliriz ama hayatın da bir kurgusu var. Yani biz bir şeyleri planlıyoruz, başlıyoruz, yürütüyoruz ama hayat da var. İşte ekonomik krizler oluyor, Covid oluyor, deprem oluyor, yangın oluyor, sel oluyor, vefatlar oluyor, kanserler oluyor hayatta. Yani bizim dışımızda boyun eğmemiz gereken bazı gerçeklikler ortaya çıkıyor. Ve bu gerçeklikler güzel giden bir ilişkiyi bozabilir. Ve bozulduğunda insanlar eski güzel günleri istemsizce hatırlayıp oraya takılıp kalabilirler. Ama demin de söylediğim gibi bunlar da bir terapi konusudur. Çünkü hayat gerçeklerini biz, yaşam gerçeklerine biz hayatımızda istemesek de muhatap oluyoruz ve o muhataplıkların bir bedeli olabilir. Onun dışında güzel başlar bir ilişki ama bir zaman sonra insanlar regrese olurlar. Yani yetişkin taraflarıyla başlattıkları ilişkide çocuklaşırlar. Yetişkin taraflarıyla başlattıkları ilişkide ebeveynleşirler. Bu da tabii ki cinsel bir soruna yol açar. Ve cinsel sorunu çözmek için insanlar eskiyi hatırlayarak, eskinin enerjisini yeniye taşıyarak bir çözüm arayışına girebilirler. İşte yanlış bir şekilde aldatma şeklinde problemlerini çözmek gibi eskiyi hatırlamak da bir çözüm yoludur. Ama bu çözümlerin sonuçlarına bakarız. Sonuç eğer çifti birbirine yakınlaştırıyorsa iyidir. Ama sonuç çifti birbirinden uzaklaştırıyorsa, aldatma gibi kötü sonuçlara yol açıyorsa o zaman bir sıkıntı vardır ve demin de söylediğim gibi terapi konusudur.
Bu tür ilişkilere baktığımızda aslında Belki de geçmişteki problemli ilişkisini iyileştirmek ya da kendini iyi hissetmek için öylesine başlamış bir ilişki modeli mi görüyoruz? İnsanlar acaba yaralarını sarmak için mi hayatına birilerini alıyorlar ve sonradan pişmanlık duyup tekrar geçmişi özlüyorlar? Burada nasıl bir senaryo var çoğunlukla?
Şöyle bir atasözü var ya, çivi çiviyi söker diye. <clears throat> Yanlış biten bir ilişkiden ya da acıyla, elemle biten bir ilişkiden ya da zorunlu bir şekilde biten bir ilişkinin yasını tutmadan biz ne yapıyoruz? Hemen yeni bir ilişkiye başlıyoruz ve bu çok büyük bir yanlış oluyor. Ben her zaman şunu söylerim. Yasınızı tamamlayın. Yas süreci ortalama 6 aylık bir süreçtir. Biten bir ilişkinin ardından, kaybedilen birinin arkasından yası tutmak gerekir. Mesela boşanıp hemen evlenmek doğru değil. Yasınızı tamamlayın. Yas tutarken bir de sorgulama yapıyoruz. Yani Kaya'nın fonda şarkısı çalarken ben nerede yanlış yaptım diyoruz. Neden bitti bu ilişki diyoruz. Bu ilişkiden ne öğrendim diyoruz. Nelerim eksikti, nelerim fazlaydı diyoruz. Bütün bunların sorgulaması yasla birlikte yaptığı zaman bizi büyütüyor, olgunlaştırıyor. Ve yeni ilişkileri daha doğru başlatabiliyoruz. Çünkü güzel biten bir ilişki yeni başlangıcın da güzel olmasını sağlar. Peki bir ilişki güzel bitebilir mi? Yasını tutarsanız evet. Öğrenirseniz evet. Size bir şey katarsa, sizi olgunlaştırırsa evet. Güzel dediğimiz şey her zaman mutluluk veren şey değildir. Ama acılardan da öğrenir insan ve en çok acılarından öğrenir insan. O nedenle güzel bir bitiş demek acılarından öğrenmek demektir.
Yani oh klasik belki ama nikahına beni çağır sevgilim şarkısında olduğu gibi bitmiş gitmiş ama hala orada direttiğimiz ilişkilere bir son vermemiz gerekiyor.
Verelim ve bunları bitiremiyorsak da yardım alalım.
Destek alalım. Bu videoda bunlardan bahsettik. Ağzınıza sağlık hocam. Tabii ki hayatta bitişler var, başlangıçlar var. Bitişler her zaman kolay olmuyor. Fakat bitişte de bir profesyonel destek almak süreci daha kolay yaşamamızı sağlıyor. Bu videoda Doktor Cem Keçe ile özellikle biten ilişkilerin üzerine yeni bir birlikteliğin nasıl inşa edileceğini konuştuk. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.